Merhaba arkadaşlar. Hayata dair bir şeyler söylemek istiyorum. Hayat hepimize uzun geliyor. Doğuyoruz, çocuk oluyoruz, genç oluyoruz, yaşlanıyoruz. Ama hatalardan ders almıyoruz. Sürekli hata yapıyoruz. İnsanları seviyoruz, insanlara yakın olmak istiyoruz. İnsanların özel hayatına bulaşıyoruz. Ve bunları bilinçli yapıyoruz aslında. Çünkü hayat gerçekten hatalar oyunu. Hayat insanların egolarına bağlı. Egosu olan insan sürekli kazanmak istiyor. Sürekli ben diyor. Ama ben derken karşındakine sen diyemiyorsun. Ve hepimiz bunun acılarını çekiyoruz. Sonra diyoruz ki özür dileriz, işte ders aldım, bir daha yapmayacağım. Yalan. Çünkü köpek bok yemekten vazgeçmez. Bok yemekten vazgeçmiyoruz. Karşımızdakine empati yapmadan her türlü hatayı yapıyoruz. İyi günler arkadaşlar.